Sen bana bak. Bak.
Spor mu yapıyorsun?
Ne bakıyorsun sen?
Sabah sporu mu?
Ne?
Spor mu yapıyorsun?
Ne?
Başka ne yapabiliyorsun? Wow. Çok güzel. Başka? Oo. Başka hangi hareket yapabiliyorsun? Hmm. Çok güzel. Arkadaşlarına bir şey söylemek ister misin?
Evet.
Ne söyleyeceksin?
Genco.
Can John.
Hı? Gittim
Sporun ismi Can John mu?
Evet. Ben açacağım.
Efendim Çağan.
Açacağım bak.
Oo, çok güzel hareket.
Ne bakayım bak. Kim açsın?
Evet.
Kim abi? Baktım yine. Ne bakayım?
Spor hareketlere bak ya. Arkadaşlarına bay bay yapar mısın?
Elim var artık.
İşin mi var? Bay bay de.
Elim var artık.
İşim var. Ne işin var?
Baktı artık. Şarkıdım artık.
Taş mı? Ha, çok güzel taş.
Adam yok. Gücü adam.
Çocuklar mı alır?
Hayır.
Hadi bay bay yapalım. Bay bay.
Ada, ada, anne.
Evet, arkadaşların aldı. Ver hadi alalım. Bay bay yapar mısın?
Bye bye.